Merhaba. İkinci videoya hoş geldiniz. Ee, şimdi ikinci videoda şunun devamını yapacağım. Parça parça yapmak istiyorum. Ee, daha demin şurada gösterdiğim bir işlem vardı. Bu yani artık bir, iki, altı, yedi yani doksan dokuz milyon üssü şeyi çok yavaş geldi. Onu tamamlayamadı. Ben de doksan dokuz üssünü gösterdim. İşte böyle büyük bir rakamı e, Python işleyebiliyor. Bu önemli sebeplerden bir tanesi. E, kabul ediyorum. Python C plus plus'a göre yavaş. Bunun birçok testini yaptım. Ama formatlamadan önceydi. Formatladıktan sonra zaten e, e, şu an açma şeyim oldu. Çeşitli Python dağıtımları var. Alternatif Python implement. Çeşitli Python dağıtımları var. Kısaca onları tanıtayım. Iron Python, Python iki diliyle nokta net üzerinde e, işlem yapıyor. Jython Java üzerinde Python iki diliyle yapıyor. PyPy e, bir J I T Just in Time o anda derleme e, derleyicisi var PyPy'in. Bununla yapıyor. Stackless Python bu önemli bir Python. E, C Python e, support'u var. E, C Python desteği var. Ve microthread'ler kullanıyor. Stackless Pilot'la e, Python'la EVE Online diye bir oyun var. Gerçekten güzel bir oyun. Bunu yapmışlar. Oyunun reklamını yapmıyorum ama oyun güzel. Bana hatta bir yer almayı bile düşündüm. Ama oynayacak zamanım yok. MicroPython. Ee, Python, MicroPython diye bir kart var. Bu gömülü sistemlerde bir kart ve bu kartı programlamak için kullanılıyor. Ee, derlemesi bir kaynak dosyası indiriyorsunuz ve e, bunu derliyorsunuz. Ama standart Python değil. Şu ikisi, hele de şu üçü standart Python değil. İsteyen öğrenebilir. Bu Stackless Python'da gene ikinci e, Python iki dilini kullanıyor. Active State, bu çok meşhur bir Python. Gene Python iki dilini kullanıyor. iki yedi on bir dilini e, versiyonunu kullanıyordu en son. Windows otuz iki uygulamalarını e, geliştirebiliyorsunuz.
Python X Y, bilimsel Python ama küçük bir e, distro dağıtım. Windows Python e, diyor. Windows çalışan Concept Python S D K, e, e, Kona, Kanof, Conofy mesela e, NumPy'ı destekçilerinden bir tanesi. Ondan sonra Bioma Values diyor. Man, işte Yenix, Pyrun, çeşitli Python dağıtımları var. Python Anywhere. İsterseniz bunlardan bir tanesini indirebilirsiniz. Bu da Python'un e, standart dokümanı. Ben ilk önce buradan çalıştım. Sonra gittim başka yerlerden baktım. Göstereyim. Bu da Conofy. Get Conofy diyorsunuz. Sonra indiriyorsunuz. Yaklaşık dört yüz megabayt gibi bir şey. Ben Anaconda paketini kullanıyorum. Ee, Anaconda paketi e, meşhur bir paket. E, işlerindeki belki en meşhur pakettir. E, otuz iki bit, altmış dört bit. Her iki e, Python versiyonu içinde var. Bu Python vers bu Python dağıtımı e, yenilikleri e, hemen size gösteriyor ve e, komut sisteminden kontrol etmesi de çok kolay ve çok anlaşılır. Mac, Mac için, Linux için çeşitli Python versiyonlarımız vardır. Bu da Intel Python dağıtımı. Standalone. Allah Allah. Niye böyle oldu? Neyse. Aslında bu bedava bir dağıtım. Intel Python dağıtımı. Bu da e, Anaconda Anaconda'nın üzerine Intel Python dağıtımını nasıl kuracağınız. Ben kurdum. Şu an e, Intel Python dağıtımını kullanıyorum. Hmm, peki neden Intel Python? E, bu da gene yeni, yenilikleri takip ediyor. Beta sürümünde e, ama beta sürümünde olması karar öyle çok çok kararsız da olacağı manasına gelmiyor. NumPy, SciPy, Scikit-learn e, ve M K L önemli olan Math Kernel Library destekliyor ve Thread Building Blocks ile e, hızınızı arttırabiliyorsunuz gibi çeşitli uygulamalarımız var. Burada şey S M F I, MATLAB'daki e, belirsiz integral alma işlemini mesela diyorum. Alma işlemini yapabilirsiniz. Burada ise e, Ffin diye bir paket varmış mesela. E bu da bu komut sadece Linux'taki e, Linux'taysam işe yarar. Bir dakika ya, ben şunu hemen göstereyim size. Pro for Python. Kaç tane? Pekala. Bir Python dilini öğrenip bunun üzerine işlem yapabilmek için ne kadar e, ne, nasıl bir bilgisayara ihtiyaç var? Açıkçası çok yok. Çok öyle bir iyi bir bilgisayara ihtiyaç yok. Python iyi bir dil. E, basit bir dil. Başlamak için e, programlamaya başlamak için iyi bir dil. Bize C diliyle başlattılar. Valla C zor bir dil üniversitede ama ben daha öncesinden C plus plus'la e, oyu, kendi oyunumu oynayacak bir bot yapmıştım. Yani bot bile denemez de ama işte bot gibi çalışıyordu. Ben ona e, robot yazılım diyemiyorum maalesef. Böyle. Bir de Active State Python'u göstereyim. Onu da indirebilirsiniz. Active State. Size hemen şunları göstereyim. Intel Python'a şimdiki ihtiyacınız var mı? Yok. Ama benim ihtiyacım olduğu için yükledim. Siz Anaconda Python'u indirin. Şurada ben altmış dört versiyonu, bit versiyonu kullanıyorum. Bunu indirin, kurun. Tek yapacağınız şey bu. Python'u, şu Python'u şimdilik uğraşmayın derim. Bu güzel bir versiyon. Active State Python. Burada Perl, T C L gibi dil gibi teknolojiler içinde desteği var. Active State Python de burada kendisi. Ee, ücretli şeyleri de var. Ee, Anaconda Python genelde ücretsizdir yaptığı olan içinde olan şeyler. Fakat Numba, Numba Pro diye bir paket var. Bu tek bunun için lisans alınıyor. Komodo diye güzel bir idesi var ve fiyatını görüyorsunuz. Bir sonrakisinde ise e, bu benim kullandığım ücretsiz e, şimdilik iş görecek e, in, I D E'leri Integrated Development and Environment çıkımı.
Yani e, birleştirilmiş geliştirme ortamı veyahut da entegre edilmiş geliştirme ortamı, artık siz nasıl anlarsınız. İkinci site bitti.